Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim efendim. İslam dini sohbeti ve el sünnet ve cemaate başı inşallah. Aldım esası ve mesası mesası İslam. Ben kuaför işte hafızamda on sayfa on beş sayfa yüze yakın var efendim. Ve efendim benim Alim İslam El Fakihullah Heydinde Haydar Fakihullah Haydar Bulut Efendi Han İslam dini sohbeti ve cemaate İslam. Efendim inşallah kamera video yapıyorum. Efendim İnşallah video yapıyorum, bakınız. Efendim tabii ki Allah Teala'ya bakış, İslamiyet'e ve dünyaya bakış açımız ibadet ettim mi değişmesi lazımdır. Çünkü ibadet edersen hakaretten mi diyor, halvetten mi diyor? Sen ibadet ettikçe ibadeti seni İslamiyet'e ve Allah'a yakınlaş, yakınlaştırması lazım efendim. Bu nedir? Zikir Kur'an-ı Kerim şarttır. Zikir çekmenin bunun için zikir çekmenin Kur'an-ı Kerim şarttır. Ha, bilgin de oluyor, biraz, biraz ilmihal bilgin de olabilir ama bilgi, bilgin olması lazım bile. Çünkü haram ve helalı öğrenmek için bilgi de şarttır. İlmihal bilgisi de şarttır. Tabii ilmi, bilgi bilgisi de şarttır. Onun için yani onun için yani illa ki de, en azından iba, en azından sünnet-i seniye uyulması lazım. Sünnet-i Resul'e uyulması lazımdır. Sünnet-i Nebi'ye uyulması lazımdır. Şöyle şimdi helal'la bilmiyor, helal ne oldu? Ne, niye, niye ilmi hal bir gün olacak efendim? Zikir Kur'an-ı Kerim sadece yetmiyor. Çünkü efendim ağzından bir küfür laf, küfür lafı, küfür gibi bir laf çıkarsa dinden çıkarsın. Namazda, oruçta, zekatda, hacca fazla küfür edersin, kafir olursun muhafazallah. Sen namaz kıl, namaz kılma, dersen kafir olursun, olursun, dinden de alsın. İsa Aleyhisselam'ın ineceğini inkar et, öldüğünü sen kafirsin. Çünkü yani öyle. Bu işte dikkat etsinler. Ha fasık, fasık, keşke fasık olsun. Çünkü küfür giydi, küfür giydiyse fasık küfür oluyorsun. O da fasık küfür oluyorsun, küfür, küfürsün yine. Yine kafirsin. Fasık küfür, fasık kafir.
Şimdi bidat, bidat ehli, bidat ehli, bidat ehli fazla ibadet edecektir. Ha, onlar ibadet, bidat fazla ibadet, bidat ehli fazla, bidat ehli fazla ibadet eden bilemem ama hadis-i hadis-i şerifte Allah Resulü buyurmakta ki efendim, fazla ibadet eden, fazla ibadet, fazla ibadet bidattan değildi, sapıklıktan değildi yani. Bakıyoruz Mekke-i Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de hocalarımız falan karşılaşıyorlar. Karşılaşanlar vardır. Teheccüd namazı kılan, ben teheccüd namazı kılan Vahabi olabilir, Şiiler de olabilir. Ben Vahabi olabilir. Teheccüd namazı kılan. Onların itikatı, onun adamı fasık olurlar, bidat, bidat, <laughs> Allah yasa, Allah alem. Tabii ki de bidat ehli, bidat ehli illa ki cehennemde yanacaktır. Bidat ehli illa ki cehennemde yanacaktır. Yani öyle vesselam.